Herkese merhaba arkadaşlar. Seher ve Yaman'ın hemen evlenmesini istiyorsanız ve ayrıca İkbal ve Zuhal'in sokaklara düşmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Yaman ve Seher evlenebilecek mi? Selim İkbal'in teklifini kabul edecek mi? İkbal'in yapacağı büyük hata ne? Gerçekler nasıl ortaya çıkacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Emanet dizisinin yeni bölümünde İkbal, Seher'in sonunu getirmeye çalışacak. İkbal şimdilik Ela'yı koz olarak kullanacak. Sonra da nasıl planlarını devreye koyarak Seher'in sonunu getirmeye çalışacak. Ela da geldiği gibi gidecek. Çünkü hatırlarsanız İkbal Zuhal ile bir konuşma yapmıştı. İkbal, Ela'nın bu oyunda sadece bir figüran olduğunu belirtmişti. Bundan dolayı Ela, Yaman ve Seher'in arasından çekilecek ve diziden tamamen gidecek. Ama Yaman ve Seher'i daha büyük bir tehlike bekliyor olacak. Nikah gününe daha iki hafta var. İkbal ilk önce Seher'in ses kaydını alıp onun üzerinde oynamalar yapacak. Böylece istediği konuşmaları bir araya getirecek. Bunun sonucunda da Seher'in bir para avcısı olduğunu kanıtlamaya çalışacak. Ayrıca İkbal bununla da kalmayacak. Bu yolda İkbal Selim'den yardım isteyecek. Selim de Seher'i sevdiği için İkbal'in bu teklifini kabul edecek. Selim ve İkbal birleşerek kötülüklerine tüm hızıyla devam edecek. Çünkü Selim, Seher'in sadece kendisine geleceğini düşünecek. Önümüzdeki bölümde Yaman Seher'in kötü birisi olduğunu düşünecek. Yaman'ın Seher'e olan güveni sarsılacak. Yaman da bunun üzerine Seher'e bir ders vermeye çalışacak. Büyük ihtimalle düğün gününde Yaman bir plan yapacak. Düğün günü olunca Seher'i insanlar içinde küçük düşürecek. Yaman iyice Seher'in kadınlık gururunu kıracak. Seher de gururu incindiği için konağı terk edecek. İkbal de amaçlarına ulaştığını sanacak. Bu planı yaparak da kendi sonunu getirecek. İstemeden Yaman ile Seher'i yeniden bir araya getirecek. İkbal ise Selim ile ortak olarak büyük bir hata yaptı. Selim Seher'in incindiğini görünce çok pişman olacak. Selim daha sonradan bir karar alacak. Bunun sonucunda da Selim gerçekleri Yaman'a anlatacak. Yaman da çok pişman olup Seher'in peşinden gidecek. Ama onu şimdilik elde edemeyecek. Fırat ve Ali Seher'in onunla görüşmesine müsaade etmeyecek. Ama Yusuf'un devreye girmesiyle tekrardan ikisi bir araya gelecek. Onların yeniden bir araya gelmeleriyle büyük bir mucize gerçekleşecek. Yaman ve Seher Yusuf için evlenecek. Yani sonunda Seher ve Yaman kavuşacak. Selim ise sonsuza dek onların arasından çekilecek. Selim'in hayatına Begüm'ün arkadaşı girecek. Selim de onunla evlenip mutlu olacak. Peki sizce Yaman Seher'i terk etmeli mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Bakalım siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.